Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kuşadası'ndan herkese sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, önümüzde görmüş olduğumuz iki tane kocaman sürpriz güzellik. Evet arkadaşlar, bu sürpriz güzellikler daha biraz önce geldi. Bakın şunların güzelliğine. Evet arkadaşlar, bugün bizim 34. yılı doldurup 35. yıla girdiğimiz gün bugün arkadaşlar. 27 Ocak 1991 evlendiğimiz yıl, artık 34 yılı devirdik. Allah'ın izniyle 35 yılımıza girdik arkadaşlar. Evet, bu güzellikler de evlilik yıl dönümümüzün hatırına, anısına hediyesi olarak biraz önce eşim bunları getirdi. Ağzım kulaklarımda, kendimi çekmiyorum. Ağzım kulaklarımda, bahçede böyle bir şeyler yapıyordum yabani otlar arıtırken. Eşim elinde iki tane torbayla geldi. Önce hiç anlamadım. <laughs> Bizim böyle bir eski sevdamız da var eşimle birlikte. Dedim yine eski mi aldın? <laughs> Böyle eski eşyalar işte. Ondan sonra hemen anladım. Üstünde böyle fiyonklar falan. Ondan sonra bir baktım ki bu güzel melo kaktüsler. Bakın şunların güzelliğine, böyle toprak saksılarda gerçekten gerçekten çok kocaman. Çok kocamanlar, çok büyük. Benim böyle bu denli böyle güzel kaktüslerim yoktu. Üstleri hep böyle pamuk pamuk. Ben inanın bunlardan çok pahalı diye hiç kendime almıyordum. Evet, bizim arkadaşlardan onun da çiçek sayfaları var. Cem Bey eşimin de yıllardır arkadaşıdır. O yardımcı olmuş, ona söylemiş. Demiş güzel ve özel böyle çiçekler alır mısın diye. Ve bu böyle yıllanmış çiçekleri benim adıma Cem Bey seçmiş. Eşim de bunları getirdi geldi. Mutluluğumu hemen hemen sizlerle paylaşmak istedim. Evet, dedi ki eşim bunların ismini koymuş. İki tane çocuğum var. Bir kız bir oğlan. Kızımın adı Aybike, oğlumun adı Samet. Dedi ki bu büyük olan, bu çiçeklerin adı var dedi. Birinin adı Aybike, birinin adı Samet dedi. İki çocuğum. Yani böyle çiçeklerin ismini Çocuklarımın ismini eşim vermiş. Tabii ki bundan sonra bunun ismi hep Aybüke, bunun ismi de Samet olarak geçecek. Evet, çiçeklere de isim koyduk ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Allah'ım böyle bir iç çektim. Tabii ki bu esnada ağzım kulaklarımda. <laughs> Çok mutluyum, çok. Kendisine sonsuz teşekkürler ediyorum eşime. Allah'ım daha nice nice yıllar birlikte yaşayalım. Bu güzel hediyesi için tabii ki biraz önce de ben küçük bir short için bir küçük kısa video çekmiştim. Dedim hani böyle çiçek kim neyi seviyorsa ona bana da böyle dün arkadaşım Karaburun'dan dün İzmir Karaburun'da festival vardı. Nergis Festivali, oradan çiçek. Bir de bir tane daha bir arkadaşımız bana krizantem gibi hani böyle şey kasımpatılardan böyle beyaz papatya papatya gibi onlardan göndermiş. Eşimle birlikte ablama demiş götür. Daha biraz önce böyle öyle bir şort çekmiştim. Ve ben bugün evlilik yıl dönümümüzün olduğunu çoktan unutmuştum. Ve üzerine böyle nasıl güzel geldi ya, ballı kaymak gibi oldu, ballı kaymak gibi gerçekten mutluluğuma diyecek yok. İnanın arkadaşlar, şöyle hani böyle pırlantalar, altınlar, zümrütler gelse o kadar o kadar mutlu olmazdım. Bakın şunların güzelliğine. Yoktu benim bunlardan işte. Bunlar çok pahalı çiçekler. Ben bunlardan kendime hiç almamıştım. Ve şükürler olsun ki çok güzel oldu. Bu tarz böyle pamuklu pamuklu melokaktüsüm de oldu. Bunları artık evimin, verandamın en güzel yerlerinde yerini alacaklar. Harika harika. Evet arkadaşlar, bu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel. Benim için hiç unutulmayacak hediyelerden. İşte bu yani. Bizim için çiçek seven dostlarımın, kardeşlerimin en sevdiği hediye. Herkes için herhalde öyledir yani, çiçek seven herkes. İşte böyle bu güzel hediyeler. İnşallah bütün çiçek seven dostlarıma hep çiçek hediyeler gelsin. Bizleri bu mutlu eder. Bunlarla huzur buluruz. Evet.
Ay, bakmaktan kendimi böyle gözlerimi alamıyorum. Maşallah maşallah. Çok güzeller. Evet arkadaşlar. Evet. Dile kolay 34 yıl. Bir ömür hiç. Nasıl geldi, nasıl geçti inanın hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Ömür öyle geldi, öyle geçti. Evet. Böyle işte arkadaşlar artık kaç? 35'in içine girdi. Yaşım da 55'in içine. İşte böyle arkadaşlar. Böyle. Bir masal gibi geldi geçti. Allah'ım bundan sonra da dualar ediyorum. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla, mutlulukla. Allah'ım sağlıkla sınamasın, en önemli şey o. Sağlık olduktan sonra gerisi gerisi kolay arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle dışarıda birkaç tane bahçede fotoğraflar çektim. Bir de dedim böyle kış bahçemde böyle bugünün anısına gelen bu güzelliklerimi, bu melokaktüslerimi sizlerle paylaşmak istedim. Evet, harikalar. Böyle bu pamuklu, üstü pamuklulardan, klasiklerden hep vardı. Bu tarz özel türlerden hiç böyle yoktu. Şükürler olsun o da eşimin sayesinde evlilik yıl dönümümüzün anısına muhteşem oldu. Çok güzel hediye oldu. Kendisine sonsuz teşekkürler ediyorum. Nice birlikte el ele, kol kola, göz göze, sevgiyle, aşkla, muhabbetle hep birlikte bütün sevdiklerimizle daha nice nice yıllarımız olsun. Allah'ım gönlümüzden huzuru, mutluluğu eksik etmesin. Evet arkadaşlarım. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ben sevincimi biraz daha yaşayayım. İnanın eşim böyle getirince ağzım kulaklarımda gülmekten başım ağrıdı. Gülmekten baş ağrır mı insanın? İnanın ağrıdı işte arkadaşlar. Evet. Evet, çok güzel. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.